Ay sonunda müdürün odasından döndüm. Cansu tık tıklamadan gir. İstediğim yere istediğim zaman tık tıklamadan girerim. Cansu düzgün konuş. Hocam bu arada size ne olmuş? Bir genç olmuş. Bıyıklarımı aldırdım. Neyse ben gidiyorum. Şimdi sınav kağıdı gireceğim. Sınav kağıdımı Cansu yardım edersin değil mi? Tabii ki ederim ya. Değil misiniz? Ederim hepinize yardım. Başka yok mu ya? Nasıl olacak ki? Nasıl çıkartayım çocuklar? Bizim bir şeyimiz var mı? Şurada başka bulamadım sınav kağıdı. Fotokopi makinemiz yok değil mi bizim? Yok hocam. Hadi o zaman bugün yırtın sınavdan. Kişiye yaptırabilirim. Kişiye de yarın yaptırabilirim. Hocam lütfen yaptırmayın. Vallahi yaptıracağım çocuklar çünkü. Bunu yaptıracağım. Bunu yaptıracağım. Al bakayım. Cansu sana. Çocuklar ben de size şimdi şey yapacağım. Tamam şu sınav. Çözeyim sana vereceğim. Onu da vereceğim. Tamam Cansu teşekkür ederim. Önemli değil Merve. Yaptım. Ver, al, al, al. Tamam, şunu da yapayım hemen. Yaptım. Hocam bizimkiler bitti. Evet hocam bittiler. Verin. Ver. Ver. Hmm. yüz. Yani A artı aldınız. Sizin sınavlarınız ama bende duracak. Siz annelerinize söylersiniz sadece. Çünkü ben bunlarla fotokopi çıkartacağım. Ve sene sonunda değerlendireceğim onları. Tamam mı? Tamam hocamız. Cansu düzgün konuş benimle. Bin defa söylemeyeceğim bunu size. Tamam. Okul bitti çocuklar. Çıkabiliriz.
Bugün birlikte takılalım mı Cansu? Olur valla. Bize de yarın yardım edersin değil mi Cansu? Cansu lütfen. Canım ederim. Ne olacak ki? Yaşa Cansu. Gidelim o zaman. Gidelim. Okulun ikinci günü. Okula gelirler. Ay. Niye gidelim şu hoca da. Tık tıklamadan girmeyin. Girdik işte ya. O kadar dertli bir de seni mi yapacağız? Aynen Cansu ya. Buyurun çocuklar. Ne oluyor orada? Hiçbir şey hocam. Sınavımı yapıyorum. Yaptın mı? Ver. Süreniz doldu be. Ver. Süreniz doldu. Artı çocuklar şaşırtıyorsunuz beni bu hafta. Eh hocam yani yanımızda Cansu olunca şaşırtmaz ki. Nasıl yani? Hiç. Çocuklar şimdi size bir şey... Bu ne be? Benim içim tatlamış. Size soru soracağım. on iki ay, eksi yedi bakın. Ya bu ne on ya? Hocam nasıl konuşuyorsunuz? Bak on iki eksi yedi eşittir. altı yazın. Ben buldum hocam. Bu sorunun cevabı yok. <laughs> Cansu kızım iyisin ya. Cansu dalga mı geçiyorsun? Hayır, geçmiyorum. Niye geçeyim ki ben size dalga? Geçsem geçsem ancak sizin hayal hayali şeyinizle geçerim. Hayali ruhunuzla. <laughs> Cansu iyisin ya bugün de. Keyfimdeyim bugün de yani. Ne olacak yani?
Cansu müdürün odası. Değil eve. Direkt eve git bugün sen. Yarın seni görmek istiyorum. Yani bugün. Çocuklar siz de gidin. Allah aşkınıza gidin. Tamam hocam gittik. Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. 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 Bye bye.